Ekipçe bir video çekeyim. Eksiklerimiz var. Burası Gölpazarı mıydı?
Hayır, Kurşunlu.
Ama neyi?
Göl pazarına bağlı.
Kurşunlu Köyü. Gölpazarı'na bağlı Bilecik'te Kurşunlu Köyü.
Bilecik Gölpazarı.
Burada görülebilecek, gezilebilecek böyle çok güzel ahım şahım bir köy değil. Tek böyle takdir edilebilecek şey kadınların e, girişimciliği, kendilerine güveni ve buraya gelen insanları gerçekten kendi evlerine misafir ediyorlar.
Ama
Buraya tatil değil, misafirliğe gelmiş oluyorsunuz yani. Ve en enfes olan şey bence ne?
bence baklava.
Baklava ve yemekleri.
Pardon.
Muhteşem.
Harika. Bak arkadan bakanlar var. <laughs> Bu projeyi hayata geçiren de Bedriye teyze.
Asla duymuyoruz.
Değil mi?
Evet, Bedriye teyze.
Bedriye teyze bu projeyi hayata geçiren.
Sıra dışı bir okur.
Evet, sıra dışı okur ödülünü kazanmış. Yaklaşık üç bin tane kitap okumuş. Bu kitapları kendisi saymamış tabii ki. Kütüphanelerdeki kayıtlardan üç bine yakın kitap okuduğu anlaşılıyor.
Tescillenmiş.
Tescillenmiş. Bir sürü ödülü var. Bir de Facebook sayfası var zaten, orada her şey var.
Yo yo ne demek, estağfurullah.
Ama yarın sarmamız var.
İnşallah.
Yarın mantının yanında sarmamız da var.
Yarın sarma da mı var?
Hiç merak etmeyin.
Ha.
Yemek konusunda buraya hiç şey yapmayın. Giderken diyeceksiniz ki hakikaten.
Çok az biliyorum. Kızsın böyle. Teşekkür ederiz.
Şimdi içeride de sobalar yanıyor.
Benim kedim getiriyor.
Buranın
Yo, ben sırf kızarmış ekmek isterim Tuğba.
Köy ekmeği başarılı, değil mi? Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi kafanızı böyle dik tutuyorsunuz, tamam mı?
<laughs> Evet.
Dik yürüyorsunuz.
Ha.
Burnunuzdan derin nefes alıp
Evet.
oh, en derinlere çekerek gerçek nefes alma tekniğini
Oh. Burada kalabileceğiniz bir otel falan yok. E, buradaki köylü insanların evlerinde kalıyorsunuz. Misafir ediyorlar ama çok temiz tabii ki. Yani hani şey gibi. Ne deniyor onlara? Ne evler gibi?
Misafirhane mi?
Butik evler, butik oteller gibi. Ne evler oluyor? Apart ev gibi. Hah, apart ev gibi düşünün. Misafirlere ayırmışlar onları. Her şey köy konseptine dizayn edilmiş. Temizdi değil mi? Bize özel, çok güzel bir küçük kaneviçeler, böyle küçük.
Temiz. Kanaviçeler, danteller,
Nostalji. Peki o evlerdeki en kötü şey neydi Emine abla?
kediler.
Nasıl bir yerde kalıyoruz burada? Bir köy evinde kalıyoruz burada. Böyle her yer köyümsü.
Ben köyümse.
Ha, annem. Böyle standart bir köy evi işte. Ama şu perdeleri falan mesela sevdik biz. Kaneviçeli ve bunlar el işlemesi.
Bu bana olur bir şey.
Hoppa! <laughs> Nasıl bir duygu yıllar sonra ip atlamak?
Çekti mi beni Pınar?
Ben de atladım biliyor musun?
Evet. <laughs> Şimdi Gülçin abla girecek herhalde.
Ben tek
Hoppa gir. <laughs> Şimdi nereye? Şimdi organik pazara gidip evlerimize alışveriş yapalım. Mısır, bu köy mercimeği var. Mısırlar ve köy mercimekleri. Bunlar da gerçekten kendilerinin yaptığı ballar.
Mısır ufalayacaksın. Tencereye yağ ancak Evet.
Ballar.
Böyle kara kara üşümeyecek.
Akşamına ise e, eğlence olarak burada böyle yöresel bir kına gecesi yapıyorlar. Buradaki insanların çoğu göçmen. Yöresel bir kına gecesi yapıyorlar. İşte davetler arasından sembolik bir damat seçtiler. O da bizim Gülçin ablamız oldu. Kollara, kollara bak! Buraya gelenlerin hepsinin ortak özelliği kadının gücünü keşfediyorlar. Yani farkına varıyorlar aslında. Paylaşımlarda bulunuyorlar. Birbirlerine destek oluyorlar. Zaten buradaki panel var.
Panel.
Evet, bir panel düzenlendi. O panelde bütün kadınlar hayatlarındaki zorlukları anlattılar ve nasıl başardıklarını, nasıl üstesinden geldiklerini anlattılar. Ben de başardım güçlü bir kadın olarak. Ben de anlattım.
Ben de.
<laughs>
Ben de, ben de.
Evet.
elli sene sonra anladık.
Evet.
<laughs> Geç kaldık.
Bu evler böyle bizim tatile gittiğimizde kaldığımız o bilmem kaç yıldızlı otellerin odalarına benzemiyor tabii ki. Daha farklı. Ama bize, bize özel oluşu böyle çok sıcak bir ortam yarattı burada. Burada en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi Tuğba abla geliyor. <laughs> Doğal bir sürü şey aldık biz buradan. Yumurta, ondan sonra işte mercimek, erişte, köy tavuğu. Bunların hepsini buradan doğal olarak dün akşam hazırlandı ve öyle alıp İstanbul'a götürüyoruz. Mesela bal, arı poleni aldık. Bu kovanların altından çıkıyormuş bu arı polenleri ve e, bağışıklığı güçlendiriyormuş. O anlamda harika.
Aracı geri göndereceğiz.
Gözlerimiz şişti sanki birazcık.
Biz kısa bir şehir içi turla
Evet, uykumuz geldi.
Yorulduk mu?
dönüp çay molamıza gireceğiz.
Evimize mi gitsek?
Sonrasında bekleşmeden İstanbul'a yetiştirmeye gayret edeceğiz.
Evimize gidelim artık. Kocam da dönsün.
Ee, bu çay molası için tepede bir yer var dedim ama şöyle o yolu hala halledilememiş.
Emine abla girsene. Uyumasın.
Ee, yirmi yedilik değil de on yedilik minibüsler bile çok zor.
Emine abla tüm yolculuk boyunca otobüste, odada her zaman anneme şöyle yaptı.
Çok yokuş bir yer. Hani yürüyerek çıkamayız. Onun için <clears throat> bittiğinde merkezdeki bir eski kahvede bir çay içeceğiz.
Uyuma, uyuma,
Oradan yola çıkacağız. Tamam.
uyuma.
Devam edelim.